Ben Beyza. Sensör için parmak kaldır. Parmağım delinmesin, gülüşüm silinmesin.
Sensör gelsin, parmaklarımız delinmesin.
Merhabalar arkadaşlar. Ben tip bir diyabet ben tip bir diyabet hastasıyım. Yaklaşık bir yıldır bu hastalıkla savaşıyorum. Günde sağlıklı beslenmek için günde sekiz kere şekerimi ölçüyorum. Sensörler gelsin, acımız dinsin.
Walî gerek. Evan ser gerek müracaat bike ha. Durma Nebi Nebi e, doğmavi du hezar û niha de. Du hezar û niha de bûye doğmaviye. Du hezar û çarda de diyawi rehmet kirî, qeza kir, diyawi rehmet kir. Sê hev bira bûn. Gedên bavê wan li cem min tev de malkê de rûdiniştin. Em madî durma me normal bû, gewşek em kirêcî bû zaten. Em dur Sûriyê de rûdiniştin. Diyawi qeza kir, ji destê birê wî qeza kir, bê hemdin hat kuştin. Vana kulfetê min lê mêze, qîzikê me hebû kulfeta me lê mêze dikir gedekê. Jar du hezar û pazdeh de şevkê hema jê var de ev gede giriya, giriya, giriya me got ka çi bûyî jê, çi bûyî jê. Neyse pîra wî û bavê wî hêdî şifa kir, rabûn bir doktor, got doktor gorî şekirî, şekirî wî derketî şeş sedî. Gotî şekir. Ji wê rojê de şekir bi vî geda re ye. Jar ana hala bavê wî ji min cihê bû jî hala kirêcî kira de rûdine, ez bi xwe jî kira de rûdinim. Îcar gede ez pir wijdan eza yanê gede wê çaxê de îlaca qulamiş dike, ja derziya li tiliyê xwe dixe. Her derzî li tiliyê xwe dixe, wele keza wan tilî tev çürütmüş bûne. Çürümüş. Em tabîbê me Türkiye ez güvemiş dibim. İnşallah yöntem ki xoş derxi ji bona van sebiyana van sebiye vê nexweşiyê vê zehmetê dikişîne. Em güvemiş dibin inşallah yöntem ki xoş derxi hawakî va gedana ji vê eziyetê xelas bike, dermankî tedawîkî daha xweş daha kalîtelî em dixwazin bibîne ji va gedana re. Heft kulfetin zaten. Carin lawik zewicî du heft gedê wîne ayrî. Evanay sisê bû pênc û bavî û diya wan jî dêmariya wan jî dibin heft kulfet. Tev de eskerî ücretkî û kirêcî feqîro. Îcar ban min kir got baba got way ez ne hazirim got Abdullah got tu ye got tu ye pê re here got dûrim kî wanî heye dibê îlaç kî qelîtelî nuh wê derkeve got tu her ba Abdullah got tamam law ez ê pê re herim. Ê wela wek hawê bütün ya Türkiye'de yani em dixwaze aynı Türkiye fark nake ha Diyarbakır ha İstanbul ha Diyarbakır ha Ankara yani Fayrım ki farkî tune li ku derê çi îlacê çi tema kalîtelî derketiye em dixwazin li vira jî uygulamiş bibe, em jê re hazir em qebûl dikin.
Şu anda e, süreç budur aslında. Zaten e, yabancı ülkelerde var. Yabancı ülkelerde, Amerika'da var. Var olduğunu biliyorduk. İmkan el sal- sağlayamadığı için hani dışarıdan isteyemedik. Gücümüz yok çünkü. Sonuçta e, gücümüz yetse biz de bugün Avrupa ülkelerine giderdik. Çocuğumuz için gereken müdahaleyi orada yapardık. Ama yok. Olmadığı için burada kaldık. E, çocuğumuz şu anda e, iğneye bağlıdır. Mahkumdur iğneye. Günde dört gün iğne kullanıyor. Artı e, her şeker ölçtüğü zaman parmakları deliniyor, karnı deliniyor. E, yani belli yerlerinden kan alınıyor. Sürekli çocuk şu anda e, iğneye mahkum olmuş yani. Yani onun bu mahkumluğunu bitmesini istiyoruz. Yani bundan da devletimizden de yardım istiyoruz. Duyduk bazı e, şehir illerimize verilmiş. E peki onlara verildi de niye bize verilmiyor? Yani biz de sonuçta Türkiye'nin bir parçasıyız. Bizim imkanımız el salmıyor. Yani imkanlarımız el verseydi biz kendi çocuklarımızın imkanıyla gereken bilgiyi alırdık. Gereken yardımı biz çocuklarımıza yapardık. Ama biz yapamıyoruz. Gözümüzün önünde günde çocuğumuz dört sefer parmakları deliniyor. Gözümüzün önünde günde dört sefer anası ona iğne yapıyor. Anası ona bakmasa, anası ona tedavi etmezse çocuk orada her gün bir şekeri düşer, bir şekeri kalkar. Yani biz dikkat edemeyiz. Yani bunlara dikkat edemediğimiz için en azından bu cihazın burada olması, çocuk bileğine takılması en azından anne açısından da iyi, bizim de açımızda iyi. En azından şekeri düştüğü zaman çocuk kendi şekerini anne ötüyor, bakabilir misin diye uyarı da verebilir. E ama o olmadığı zaman çocuk bilmez. Paso yer, şekerleme yer, tatlı yer, her şeyi yer. Çünkü sonuçta çocuktur yani. Çocuk demek her şeyi ağzını tutamazsın. Yani. Çocuk her şeyi yer. Yani onun için yani biz de bunu devletimizden isteriz. Valimize rica ediyoruz. Yani olursa bize destek çıkarsa seviniriz yani. Yani bu şeyi isteriz yani bu cihazı isteriz bize Diyarbakır'ımıza. Yani çocuklarımız zaten okula geldiği zaman sabah anne hani erkenden ne yedirebilir? Çocuktur sonuçta. İştahı olmaz. Çocuk bir şey yediği zaman acaba okula geldiği zaman şekeri yükselir mi? Düşer mi? Anne onu tereddütünde kalır. Anne mecbur kalır. Anne gelecek okula. E Allah razı olsun öğretmenlerimiz de o e, şeyden dolayı teşekkür ederiz öğretmenlerimize. En ufak bir şeyden arıyorlar. Yani bununla, burada onlara çok çok teşekkür ederim. Gönülden teşekkür ediyorum öğretmenlerimize. Yani bu süreci yani annelerimiz zaten geliyor. Yani gün boyu anne e, evdeki çocuğu bırakıyor ya da emzirecek çocuğu varsa onu bırakıyor. Okula kadar koşuyor. Anne acaba çocuğun şekeri mi düştü? Koşarak gelir. Düşmedi mi, yükseldi mi koşarak gelir. Yani bu şekilde annemiz zorluk çekiyor, annelerimiz. Yani aynı zamanda benim de eşim öyle. Benim de sonuçta çocuğum bu şekilde. Benim çocuğum da bu okulu okuyor. E benim çocuğum, eşim Sabah okula bırakır, sabah okuldan gelir, çocuğun şekeri düştü mü, kalktı mı diye merak eder. E, teşekkür ederiz hocalarımıza aynı zamanda. Hocalarımız da ilgileniyor. E, ama hocalarımız tek ilgilenmesiyle kalmıyor. Annenin olduğu yerde hocalar geride kalıyor. Çünkü sonuçta anne iğne getiriyor. Anne şekeri ölçecek. Anne bunlara bakmak zorunda. Her halükarda anne mecburen yine de okula gelecek. Yani biz de bunların, bu cihazın gelmesini isteriz yani. Hem hocalarımıza destek olur, hem bize destek olur. Maddi imkanlarımız el vermediğinden dolayı bunu da kendi valimizden rica ediyoruz yani.
Şimdi çocukların sıkıntısı en büyük şey yani mesela ufak çocuk kendini anlatamaz. Kendini pek fazla ifade edemez. Yani bu da anne ve babalara kalan mesele bir şeyler nasıl e, şeker konusunda söylüyorum yani. E, malumunuz yani çantasında muhakkak iğnesi vesaire yani ona olan lazım olan şeylerini bırakıyoruz. Günde dört sefer parmaklarını deler. Bir damla kan. Yani düşün yani bir insanda bir çocukta günde dört damla kan aldığı zaman yani sonu nereye gider? Ayda veya yılda nereye gider? Yani bir de zaten onların yiyecekleri sınırlı. E çocuktur. Bazen aşıyor. Kolları şeylerine, karnına baktığın zaman hepsi şişkinliğin izinde. Yani iğneden dolayı. Hani bir anne baba olarak yani biz genel olarak söylüyorum yani acı çekiyorlar yani hem çocuklar hem de şey. E bir de bu var. Teknoloji diyen bir bir şeyler var yani. Şimdi biz internetlere giriyoruz ki e, şekerle ilgili bazı cihazlar çıkmış. E malumunuz e, biz imkanımız olmadığı için alamıyoruz yani. Ben tek değil yani benim gibi nice insanlar var. Yani gönül yani bir anne bir baba sadece evladı için mücadele eder yani ama gönül ister ki almayı ama maalesef imkanlar olmadığı için alamıyoruz yani. Alamıyoruz. Alamadığımız için de çocuk okulda biz de onun kapısında yani bir nevi güvenli gibi bekliyoruz okulun kapısında. Hele bir çocuk çıksın bir ufak telefon çalıyor öğretmeni normal bir şey için çağırıyorsa bizim kalbimiz küt diye atıyor. Acaba çocuğuma şekerden dolayı bir şey mi oldu diye. Yani biz bu zorlukları çekiyoruz. E bizim de e, devletimiz e, duyduğum kadarıyla bu tür cihazları yani bazı illere dağıtıldığını hisset, yani işittik. Biz de onlardan faydalanmak istiyoruz. Yani imkanlarımız olmadığı için biz devletimizden bunu yani talep ediyoruz. Ki imkanımız olsa kimse evladı için gidip yani devlet babamızdır ama elini açmaz yani niyetinde. Vardır ki alacağız ama olmadığı için bir e, halk olarak biz devletimize bunu talep ediyoruz yani. Hani altı yedi yıldır bir sürede biz bu zorlukları çekiyoruz yani. Şu anda altıya gidiyor. Yani yeni bu sene altıya gidiyor. Ki e, zorluklarını biz çeken yani çeken bilir yani anlatılmaz ha yani. Şekeri olan hani bu hastalığı yani özellikle çocuk. Okula geliyor arkadaşları bir şey yiyor. Kendisi de yiyor yani nefistir yani çocuktur ismi üzerinde. Ondan sonra şeker komasına bazen giriyor. O şekerleri taban yapıyor. E, ama iğneyi al ya çantasında ya da koşa koşa annesi veya ben alıp okula geliyoruz. Hani bizim sorunlarımız bu yani başka bir.